Şimdi Sayın Başkan, ben hiç öyle işin partilerinde falan değilim. Beni ilgilendirmez. Ben hizmet istiyorum. Bu koşullarda bu nasıl mümkün olabilir? Bana Allah aşkınıza bir anlatır mısınız? Ne oldu orada?
Önce şunu söyleyeyim İsmail Bey.
Evet.
Yani ekmek davası denir yani, ekmek konusu, ekmek kazanmak.
Tabii.
Hani bu konunun buraya gelmesine sebep olan aslında bugüne kadar bu işi anlayışla yönetmeme çabası içinde olan Büyükşehir Meclisi'ndeki muhalif kesim. Yani bu işi bu haddeye getiren davranışlar oradan kaynaklanıyor ve çok üzücü. Hani ta geçen sene Şubat'ta, Ocak'ta getirdiğimiz mevzunun buraya kadar süründürülmesi ve bu şekilde gündeme getirilmesi acı bir durum. Kaldı ki İsmail Bey bakın o kuyruk bu kuyruk hep konuşulur. Hani işte 70'li yıllarda benzin kuyruğu, mazot kuyruğu hatırlarsanız hep konuşulurdu. Ama bu ülkede ekmek kuyruğu ilk defa oluyor. İşin acı tarafı var. Burada el birliğiyle hareket edecekken bazen ne yazık ki bu tür aksilikler, bu tür ortamlar yaşanıyor. Bilinçli ya da bilinçsiz. Onun için İstanbul'daki halk ekmeğin bu hale gelmesi bizi üzüyor. 1 milyon 400 bine çıktı ekmek üretimimiz günlük. İsmail Bey 1 milyon 400 bin. Buradan tepki gösteren fırıncılar da oluyor, onlara da söyleyeyim.
Evet.
Hala hazırda bile aslında %5'lik 6'lık potansiyelini üretiyoruz biz. Ve ihtiyacı olan insanlara üretiyoruz. Ve 1 lira ekmek almak için o kuyruğa girmek kolay bir şey mi yani?
Ya.
Kolay değil. O tercihi yapan insanlar ihtiyacı olduğu için yapıyor ve biz ona hizmet ediyoruz. Sakın fırıncılar başka bir pencereden bakmaya çalışmasın. Biz fırıncının da yanındayız. Onların da maliyetlerini biliyoruz. Bizim de zar zor hatta zararına bu hizmeti verdiğimizin de farkındayız. Ama günün sonunda ihtiyacı olan vatandaşın yanında olma mecburiyeti vardır. Birinci sıra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Ekmek konusu ve halk ekmek konusu da tam böyle yönetiliyor.
Hı hı.
Sancaktepe'de de bir yer tespiti yapılmış aslında yine ana arterde ve oraya konmuş. Dün Şeyma Hanım, Sancaktepe Belediye Başkanı beni aradı ve üzüntülerini de dile getirdi. Yani buradaki yerin aslında yol tarafında görünmesine rağmen kadastral çizgi olarak efendim neymiş, bir milli eğitimin okul arsasının içinde kalmışmış ve bu konuda milli eğitim buna şikayet etmiş. Kaymakamlıkta ısrarla yazı yazmış, ısrarla kaldırın demiş. Sancaktepe Belediyesi de böyle bir eylemi yapmak zorunda kalmış.
Şimdi birinci şu tabii.
Evet.
Yani ben Sancaktepe Belediye Başkanı'nın iyi niyetine güveniyorum. Ama bir kurum yani bu kadar hassas bir ortamda, yani efendim kadastral çizgi dediğiniz, yani duvar burada, büfe burada, yol burada. Şimdi duvar buradaysa vatan ola ki burada mülkiyette kalmış olabilir. Buna bile tolerans göstermeyen oradaki kamu aklına bir kez daha düşünmeye davet ediyorum.
Evet. Hı hı.
Hatta ilçe belediye başkanını da zor durumda bıraktılar. Ha ne oldu? Arkadaşlarımız yine başka bir alan buldular, sorunu çözdüler. Hani çok elbette benim için büyütülecek bir mesele değil. Ama böylesi bir ortamda bir kamu kurumu, biz şu anda mümkün olduğu kadar her hususta, bakın farkındaysanız konuşmamın içerisinde 39 ilçe belediyesiyle çalışıyoruz dedim. 39 ilçe belediyesi de mücadele ediyor dedim. Başka kurum ve kuruluşlarda aynı şekilde dedim. Niye? Çünkü biz hep birlikte güzeliz. Hep birlikte değerliyiz. Hep birlikte başarı elde edebiliriz. Tek başına Büyükşehir Belediyesi başarı elde etsin. Olmaz. Bütüncül bir şekilde. Ya bu kadar hassas bir konu, ekmek konusu bu kadar hassas. Yani efendim mülkiyet çizgisi buradaymış da duvarda yanlış yerdeymiş de siz bizim mülkiyet çizgisinin içine koydunuz. Bu tür tarifler yanlış. Tekrar ediyorum, orada bu sürece sebep olan kamu aklına diyorum ki yanlış yapıyorsunuz, gidin bunu bir düşünün, ona göre hareket edin. Yanlış yaptılar.
Peki.
Tekrar ifade edeyim. Hani Sancaktepe Belediye Başkanı hanımefendi üzüntüsünü dile getirdi.
Güzel.
Konunun nereden kaynaklandığını da aktardı. Sonra da bizim arkadaşlar daha uygun bir yere
Güzel.
taşıyarak sorunu çözdüler. Ama benim dileğim ne biliyor musunuz İsmail Bey?
Nedir? Nedir?
Benim dileğim bu kentte halk ekmeğe 1 liraya dahi olsa, 1 liraya dahi olsa ekmeğe o anlamda ihtiyaç duymayacak, duyan bir kişinin bile kalmadığı bir İstanbul. Yani ben bundan memnuniyet duymuyorum ki, üzülüyorum. Şehrimizde bu kadar yoksulluğun konuşulmasından, hissedilmesinden üzülüyorum. Bakın ne konuştuk? Askıda fatura konuştuk sizin vasıtanızla. Ne konuştuk?
Evet.
Halk ekmeği konuştuk. Güzel şeyler mi bunlar? Değil. Yani İstanbul yoksulluğu konuşmamalı. Ama bu duruma geldi. Şimdi bizim buradan sıyrılmamız lazım. Neyle? Dayanışmayla. Neyle? Bugünleri sağlıklı bir şekilde atlatarak. Sonrasında göreceğiz ki İstanbul ekonomik olarak da bütün sorunlarını aşacak kabiliyette bir kent. Ama oraya kadar insanımızı sağlıklı ve de ümitli, umutlu bir şekilde taşımamız lazım.
Peki.
Bunda da el birliğiyle hareket etmek gerekiyor. Bütün kurum ve kuruluşları bu hassasiyete davet ediyorum.
Sayın Başkan teşekkür ediyorum. Bu arada siz konuşurken İstanbul'un tanınmış ailelerinden birisi, sadece ismini söyleyeceğim. Şerife Hanım Teknik bir meselede bir sorundan bahsetti. Bağışta bulunmak istemiş ama olamamış. Ne olduğunu tabii canlı yayındayım, tam olarak anlamadım. Ama danışmanlarınıza yönlendireceğim çünkü dayanışma için teknik sorunları da aşmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum efendim size. Sağ olun. Başarılar diliyorum.
Hemen hemen kontrol edelim. Çok teşekkür ediyorum. Bütün İstanbullulara da bu önümüzdeki 2 günde yine tekrar edeyim vasıtanızla İsmail Bey.
Evet.
Lütfen minimum özel kullanım araçları, binek araçlar, maksimum toplu taşıma bizim ve bizim diğer arkadaşlarımızın da görev yapmalarına çok büyük katkı sunacaklar. Bugün gösterdikleri ilgiye de teşekkür ediyorum, minnet duyuyorum. Herkese iyi haftalar.
Teşekkürler. İyi haftalar diliyorum.